Az sonra.
Atamadım tekrar. Ha, attım. on bir olduk. on bir sıfır. Hadi sen de atarsın. İşte bu. on beş saniye kala. Hadi. Attın mı? Atamadın. Aferin. Aa, attın. Attın. Çok iyisin. Hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar, ben Çağan. Bugün sizlerle birlikte Brawl Stars'ta bin jetonluk görev yapacağız. Ve daha fazla bu tarzda videolardan istiyorsanız like atıp abone olursanız çok sevinirim. O zaman hemen videoya geçelim. Hadi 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 vur vur vur. Hadi. Ne yaptı lan? Hadi. iki puan oldu. Çok güzel. Öldüreceğiz sizi. Of, hepsini aynı anda öldürdük. Hepsini. At hadi. At hadi. Oldu dört puan. Çok iyi. Oldu dört puan. dört sıfır öndeyiz. Şimdi ben de sıra. Attım. Çok kötü attım. Bir daha. İşte bu. iki puan daha. Hızlı oldu maç. Ve sekiz oldu. Çok çok hızlı. Hayır, atamayacaksınız. At, attı be. Hayır ya. Tamam. Top bende. Gittim gittim gittim. Attım. Ve on sıfır. Ay on iki. Attı topu, tamam. Top şu anda bizde. Ne yapıyorsun? iki. Çok iyi. Adam attı. Çok iyi. Gittim. Attım. Hayır. Hadi. Hadi. Ha. Hayır be. Olmadı. Squeak altı sıfır. sekiz, yedi, altı, beş. Gen attım. Üçlük attım. dokuz sıfır kazandık. Öldüm hemen ya. Atma. Çok çabuk attı adam ya. Bekleyin siz. Siz bekleyin. Hayır, dur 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 dur. Ölsene. Çok iyi öldü. Piper. Atsana Piper. Of, çok iyisin Piper. Aa, atamadım ya. Hayır ya. Piper oradan zıpladı. Adam attı ya. Hayır ya. üç puan. Çok iyi, çok iyi, çok iyi. altı dört öndeyiz. Ay, atamasın. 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 Oh, son anda. Lan dur. bir ve sıfır bitti be. Çok iyi, çok iyi. Hadi devam.
Şansa bak ya. Çok iyi. Atarsın artık oradan. Çok iyisin be. Çok iyisin. Hadi bakalım. Tamam, şu anda top bende. Şimdi atacağım. Yetişti. Yetişti mi? Yetişti. üç puan. üç puan. Çok iyi, çok iyi, çok iyi, çok iyi. Dur. Atarsın artık onu. yedi iki. Çok güzel. on saniye kaldı. Öldürürsün onu ve sonda da üçlük gelecek mi? Gelemedi. <laughs> Hayır. Geldik şimdi. Attım. Attım. Üçlük. Üçlük. Çok iyi. on saniye. Kasma oyun, kasma ya. üç, iki, bir. Yedik. Kazandık ama. Kazandık be. Çok iyi. Attım. Atamadım. Atamadım ya. Albay Raf. O attı. Çok iyi. Şurada. Dur dur dur. Yolla, at hadi. At hadi Albay Raf. Albay Raf hadi, attı be. Çok iyisin Albay Raf. Mortis. Mortis attı. Olamaz. Yolla Edgar. Edgar. Vurdum. Olmadı, bir daha. Atamadım ya. Edgar. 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 altı oldu. altı iki. Top şimdi bende. Yok, hayır. Onda. Yolla Edgar. Edgar. Edgar, Edgar attı be. Edgar. Mortis orada. Tamam. Şimdi Edgar. Albay Raf. Albay Raf on oldu. ona iki kazandık. Tamam, dur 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 dur. Çok kastı oyun. Atarsın hadi. Attın mı attın. dört oldu ve son on saniye kaldı. on saniye. altı, beş, dört, üç, iki, bir ve kazandık. dört sıfır kazandık. Hadi bakalım.
Attım oraya. Vur hadi. Leon iki puan oldu. Hayır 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 hayır. Tamam. Şimdi ben de attım. İşte bu. iki puan daha olduk. sekiz, yedi, altı, beş, dört, üç, iki, bir ve maçı kazandık. Dur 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 dur. El Primo atamadı. Atamadı. Çok iyi. Tekrardan El Primo attı. Dur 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 dur. Atama. Oldu dört sıfır. Atarsın hadi. Attın mı? Atamadın. Aferin. Aa, attı. Attın. Çok iyisin. Çok iyisin. Çok iyisin. Hadi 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 hadi. Hadi. Hadi tik. Hadi tik. Hadi sen de atarsın. İşte bu. on beş saniye kala. Onu öldürdüm. Ya ne yapıyorsun? Defans atma. Hadi. Sen de hadi at. Ve basket oldu. iki sıfır oldu. Ben de sıra attım. Basket oldu. dört sıfır oldu. dört üç. Hayır hadi on yedi. on beş saniye kaldı. Atarsın. Attın. altı üç. altı üç. Vurdum ve kazandık. altı üç kazandık. Tamam hadi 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 hadi. Atarsın. Gale çok iyi. Tamam şimdi top bende. Gidiyorum. Attım. dokuz oldu. dokuz sıfır. Şimdi tekrardan top onda gittik. on beş saniye kaldı. Atamadım tekrar. Ha, attım. on bir olduk. on bir sıfır. Hadi gittik. Basket. Oldu iki puan. Hadi.
Tamam. Hadi El Primo. El Primo iki puan daha eklendi. Tamam, dur dur dur. Şimdi gittik. Attım. iki puan daha eklendi. Gittim. Attım. Al işte, aynısı oldu tekrardan değil mi? Bir daha attım. Attım iki. Çok iyi. Hadi atarsın. Atarsın El Primo. El Primo maçı bitiremedi. Ben de atamadım. Hadi. Attım ve maç bitti. Attım ona. Çok iyi bir pas. Tamamla. Tamamladı. üç puanla sekiz iki oldu. Gittik şimdi. Atar, atarız artık değil mi? Attık ve on oldu. ona iki kazandık. Son bir maç kaldı. Topu alsanız ilk. Hadi hadi, çok iyi be. Ve atamadım. Ve dedim, olmadı. Attım. İkilik daha altı sıfır. Son on beş saniye. Geldiler. Ems hadi. Ems atamadı. iki bir ve kazanıyoruz. Bakalım. Ve tamamlandı. Görev ve bin jeton geldi böyle. Şöyle oldu. Çok iyi. bin jeton geldi arkadaşlar. Videomuz burada bitti. Like atıp abone olursanız çok sevinirim. Sonraki videolarda görüşürüz. Bay bay.